Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte öyle güzel kurabiye hazırlayacağız ki bütün bildiğiniz kurabiyeleri unutturacak böyle tarçınlı, cevizli, şahane bir kurabiye tarifi. Evet, videoma geçmeden önce sizlerden küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bana da böylelikle destek vermiş olursunuz. Evet, dilerseniz tarifimize geçelim. Evet, dilerseniz malzemelerimizi kabımızın içine alalım. Bir su bardağı oda sıcaklığında yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdunuz ekşi olmazsa iyi olur çünkü kurabiyemizi ekşitecektir. Yani böyle yerken kurabiyemizde bir ekşi, bir tad alırsınız. Bilginize bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Bir su bardağı ceviz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı da karbonat ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı şeker ilave ediyorum. Biz birazcık şekerli sevdiğimiz için ben bir buçuk su bardağı kullanmak istedim şekerimi. Sizler dilerseniz bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi unumu katmadan önce kabımın içine almış olduğum malzemelerimi karıştırıyorum. Evet, dört buçuk su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Çünkü hamurumuzun toplu olması lazım. Böyle dağılan bir hamur olmaması lazım. Evet, hemen biraz daha un ilave ediyorum. Evet, hemen birazcık daha ilave ediyorum. Evet, tamam, yeterli. Bundan başka un ilave etmeyeceğim. dört buçuk su bardağı unumun dört su bardağını kullanmış oldum bilginize. Şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım hamurumu. Evet, hamurumu beş dakika kadar yoğurdum. Hemen böyle kıvamını göstermek istiyorum. Evet, hemen şu şekilde bakar mısınız? Asla dağılmayan bir hamur olması lazım bu şekilde. Hemen bir de yuvarlayarak göstermek istiyorum. Evet, yuvarladığımızda da bu şekilde toplu olması lazım. Asla dağılan ve çatlak bir hamur olmaması lazım. Evet, şimdi dolabımın alt kısmına katacağım. yirmi dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra kalan aşamalarına devam edeceğim bilginize.
Evet, yirmi dakika dinlendi. Hemen dilerseniz şeklimizi verelim artık. Evet, böyle gördüğünüz gibi bir parça aldım ve bu şekilde yumurta büyüklüğünde şeklini veriyorum. Bu kurabiyemiz zaten küçük olmaz. Bunun özelliği büyük olması, bilginize. Evet, bu büyüklükte. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim, bilginize. Evet, şimdi dilerseniz yumurta sarımızı ilave edelim. Bu şekilde. Evet, şeker de ilave edebilirsiniz. Yumurta sarısını sürdükten sonra ben sevmediğim için şeker ilave etmiyorum. Sizler dilerseniz kurabiyelerimizin üzerine biraz da şeker serpiştirebilirsiniz. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, yumurta sarımı sürdükten sonra fırınımı alt üst fan ayarlı yüz doksan dereceye ayarlayıp önceden on dakika ısındıktan sonra katıp pişireceğim, bilginize. Evet, kurabiyem pişti, bakar mısınız? Şahane ötesi bir kurabiye oldu. Ben böyle bir tanesinin yarısını bölüp lezzetine baktım. Hiç abartısız o kadar güzel bir kurabiye tarifi olmuş ki şahane ötesi. Hemen şöyle yine bölmek istiyorum ve yakından göstermek istiyorum. Bugüne kadar yaptığınız bütün kurabiyeleri unutturacak bir kurabiye oldu. Kendim yaptım diye söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten de şahane bir kurabiye tarifi olmuş. Hemen böyle göstermek istiyorum. Altını da üstünü de. Zaten fazla söze gerek yok. Görüyorsunuz nasıl güzel olduğunu kurabiyemin. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz ve sizler de denersiniz, memnun kalırsınız. Olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı tarifimin altına yazabilirsiniz. Aklınıza takılan dikkate alıp elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.